Sevgili arkadaşlar merhaba. Dairede alan konusundayız. Birinci testimizin birinci sorusunu çözmeye başlayalım. Şimdi burada merkezleri ortak olan iki tane daire verilmiş. Birinin yarıçapı 6, birinin yarıçapı 4. Arkadaşlar bu şekilde tekerlek oluştuğu zaman tekerlek olan bölgenin alanını şöyle buluyoruz. Yarıçaplarının karesinin farkını alıp arkadaşlar pi ile çarptığımız zaman o tekerleğin alanı bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar ikinci sorumuza devam edelim. Daire diliminin alanı ile ilgili bir soru. Bize taralı bölgenin merkez açısı lazım. Merkez açımız burada dikkat ederseniz 300 derece oluyor. Bu 300 derecelik alanı bulurken normal dairenin alanı buluyormuş gibi yapıyoruz. Pi r kare çarpı daire dilimine karşılık gelen açımız bölü 360 ile bulabiliyoruz. Buradan 36 ile bu giderse burada 10 kalır. Burada bir sıfırımız gitti mi 30 pi kalır. O zaman cevabımızı 30 pi olarak söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Merkez açımız var. 90 derecelik bir daire diliminin alanını bulmamızı istemiş aslında ama orada üçgeni çıkartacağız. Şimdi yarıçapımıza R, R dersek arkadaşlar 8 R kök 2 olması lazım. O zaman R kök 2 8 ise her tarafı kök 2'ye böldüğümüz zaman R'nin buradan 4 kök 2 çıktığını görebiliriz. O zaman 90 derecelik daire diliminin alanı nedir? Pi r kare 4 kök 2'nin karesi çarpı merkez açımız 90 derece bölü 360. Aslında burada çeyrek dairede diyebiliriz ama alışmanız için merkez açı bölü 360 yapmak her zaman iyidir. 16, 32 yapıyor arkadaşlar. Şurada da bunu sadeleştirirsek 4'e 1. 32 bölü 4 yaptığım zaman da 8 pi. 8 pi normalde şuradaki A, O, B daire diliminin alanı. Ama biz şu üçgenin alanını çıkartmamız lazım. R'yi 4 kök 2 bulduğumuz zaman R dediğimiz zaman arkadaşlar ikizkenar üçgen oluyor. İkizkenar üçgenin dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıyla bulabiliyorduk. Kök 2 ile kök 2 2 yapar. 4 kere 4 16 yapar. Şimdi bizim AOB daire diliminin alanını biz 8 pi bulmuştuk. O zaman 8 pi'den bulduğumuz üçgenin alanını çıkarttığımız zaman bize sorulan şu bölgenin alanı kalıyor. Burada da 8 parantezini alırsak pi eksi 2 diyebiliriz. Şıklarımızda da A şıkkı doğru cevabımız. Arkadaşlar dördüncü sorumuza devam edelim. Şimdi bize burada bir tane daire verilmiş. Dairenin içerisinde boyanmış, sarıya boyanmış bölgeler verilmiş. Şimdi arkadaşlarım bu bölge zaten kare olduğu için burada sıkıntı yok. Buraları ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ama şuradaki şu bölgelerin tam uzunluğunu ya da tam alanını bulamayız. O zaman ne yapmamız lazım? Birleştirerek acaba hesaplanabilir bir alan oluşturabilir miyiz? Bakın burada 4 tane bölge var arkadaşlar. Bu 4 bölgeyi şu kısma taşıdığınız zaman, bakın 4'ünü buraya taşıdığımız zaman aslında bizden artık çeyrek daire diliminin alanını istediğini fark edebiliriz arkadaşlar. Birim karelerden oluştuğu için o zaman bizim yarıçapımız 1, 1 dersek 3. Pi r kareden 9 pi yapar. Çeyrek daire diliminin alanı istediği için de bunu 4'e böldüğümüzde istenen bölgeyi bulmuş oluruz. Beşinci sorumuza devam edelim. Arkadaşlar 5. sorumuz daha önce üniversite sınavında çıkmış sorulardan benzeri. Şimdi bu sorumuzda şuna dikkat edelim. Burada daire dilimlerinin alanı var üçgenin köşelerinde. Hepsinin yarıçapı da 1 olduğu için biz şöyle yapabiliriz. Bu açıların, daire dilimlerinin açılarının toplamı tek daireye karşılık gelecek şekilde hesaplayabiliriz. Bakın 90 alfa beta'nın toplamı nedir arkadaşlar? 180. O zaman aslında yarıçapı 1 birim olan, yarıçapı 1 birim olan dairenin 180 derecelik, yani yarısı bizden istendiğini anlıyoruz. O zaman buraya baktığımız zaman yarıçapımız 1 olduğu için pi r kare bölü 2 diyoruz. Neden? Çünkü buradaki açıların toplamı daire diliminin 180 derecelik kısmı, yani yarısını istiyor. O zaman şuradaki boşlukta kalan beyaz yerler pi bölü 2 oluyor. Şimdi biz üçgenimizin alanına bakarsak arkadaşlar, üçgenimizin alanını da nasıl bulacağız? AB bize bakın kaç verilmiş burada? 4. O zaman 1, 1 ise burası kaç oldu? 2 yazabiliriz toplam 4 olduğu için. Bize üçgenin alanı bulursak işimizi bayağı kolaylaştıracak. 2 çarpı 4 8. Yarısını aldık mı üçgenin alanı bulmuş oluruz. Üçgenin alanı 4. Şu daire dilimlerinin alanı çıkarırsak toplam kaç bulmuştuk? Pi bölü 2. O zaman 4 eksi pi bölü 2 bize şu taralı bölgenin alanı ne verir? Altıncı sorumuza devam edelim. Şekilde arkadaşlar ne verilmiş? Bize bir kenarı 6 birim olan kare verilmiş. A ve C merkezli, A merkezli ve C merkezli iki daire dilimi vermiş. Bu daire dilimlerin arkadaşlar 30 derecelik olduğunu vermiş. Şekilde de vermiş. Burada da belirtmiş. Taralı alan istiyor. Arkadaşlar ilk önce karenin alanını bulursak 6 çarpı 6'dan karemizin alanı kaç çıkar? 36 çıkar. Şimdi biz şu daire dilimlerinin alanı bulursak kareden çıkarttığımızda geriye taralı alan kalır. Şimdi daire dilimleri ayrı ayrı bulmaktansa 30 derece 30 derece daha kaç yapıyor? 60. Peki niye böyle yapıyorum? Çünkü arkadaşlar ikisinin yarıçapı da 6. O zaman normal dairenin alanını yazıyorum. Pi r kare çarpı ne demiştik? Merkez açının ölçüsü bölü 360 ile bize daire diliminin alanı buldurabilir. Buradan 36 360'a bölünürse 10, 6 kalır. 6 pi olarak söyleyebiliriz. O zaman karenin alanından yani 36'dan daire dilimlerinin alanı olan 6 pi'yi çıkarttığımız zaman Geriye taralı alan kalır ki cevabımız da Bursa olur. 7. sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Şimdi 7. soruda daha önce kullandığımız uzunlukta ve açıda kullandığımız şey neydi? Merkez ile çemberin üzerinde bulunan bir noktayı birleştirdiğimizde ne oluşuyordu arkadaşlar? Yarıçap oluşuyordu. Bunu hemen kullanalım arkadaşlar. Şimdi burası da yarıçap olduğu için kaç oldu? 4. İkizkenar olduğu için taban açılarımız kaçar derece? 30 derece. O zaman merkez açımıza kaç kaldı? 120. O, A, B daire diliminin alanı var arkadaşlar. Bu alandan şu üçgenin alanı çıkartırsam bize sorulan bu alanı bulmuş olalım. İlk önce daire diliminin alanı bulalım. Yarıçapımız 4 olduğu için pi r kareden çarpı merkez açımız kaç derece? 120 derece bölü 360 ile bulabiliriz. Buradan 120 ile 360 sadeleştirirsek 3'e 1, 16 pi bölü 3. Şimdi 16 pi bölü 3'ten nereye çıkartacağız arkadaşlar? Şuradaki ikizkenar üçgeni. Burada arkadaşlar sinüslü alan formülü kullanırsak üçgende işimize yarar. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4, yani açımızın sağında ve solundaki kenarlar çarpımı. Sinüs 20, sinüs 20, sinüs 60 ile aynıdır. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2 yazabiliriz. 2 kere 2 4, bir tane 4'ümüzü götürsek geriye 4 kök 3 kalır. Demek ki bizim buranın alanı ne oldu arkadaşlar? 4 kök 3 oldu. O zaman 16 pi bölü 3'ten 4 kök 3'ü çıkarırsak geriye taralı alan kalır. 8. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada yine bir taralı alan var ama taralı alan daire diliminin alana denk gelmiyor. Biz yine B noktasını çemberimizin merkeziyle birleştirdiğimizde ne oluşacak arkadaşlar? Yarıçap oluşacak. Yarıçapımız kaçtı? 6 kök 2 idi. O zaman burasını 6 kök 2 dersek. Burada AB yayıyla BC yayının eşit olduğu söylenmiş. Yani şu yayla şu yay eşit. O zaman arkadaşlar 90 derecelik açıyı 2'ye bölmüş. O zaman burası kaç derece olacak? 45 derece. Burasına da 45 derece diyebiliriz. Dik üçgen 45. O zaman burası da 45. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise burasına 6, burasına da 6 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada O, B, A daire diliminin alanını bulup şuradaki üçgenin alanını çıkartırsak yine taralı alanı kalacak. O zaman yine biz daire diliminin alanı bulalım. Pi r kare yani 6 kök 2'nin karesi çarpı ne diyorduk arkadaşlar? Merkez açı yani burada 45 derecelik daire diliminin alanı bölü 360 şeklinde yazabiliriz. 6 kök 2 36 72 yapar arkadaşlar. 72 pi çarpı 45'e de 360'ı sadeleştirirsek 1 bölü 8. 8'e de 72'yi sadeleştirdik mi 9 pi yapar. Şu anda bizim O, B, A daire diliminin alanı 9 pi çıktı. Şimdi bu üçgenin alanına baktığımız zaman dik üçgende alan neydi arkadaşlar? Hemen şuraya yazabiliriz. Dik kenarların çarpımının yarısı yani 36 bölü 2'den 18 diyebiliriz. O zaman 9 pi'den 18'i çıkartırsak bize taralı alan kalır. 9. sorumuzda devam edelim arkadaşlar.
Şimdi burada da farklı daire dilimleri var. Arkadaşlar bunların hepsinin yarıçapı aynı olduğu için merkez açılarını toplayarak tek daire dilimi gibi düşünebiliriz. 50, 75 ve 55'i topladığımızda 10 elde var 1, 17, 18 yani 180 derece. Arkadaşlar 180 derece unutmayın. Dairenin yarısıdır. Zaten şurada da şunu görebilirsiniz gençler. Bakın ters açıdan burası kaç derece oldu? 55. Buranın toplamı 180. Yani hatta şurasını çap olarak da alabiliriz arkadaşlar. Şurası 180. Bizden burayı şuraya taşırsak bizden dairenin yarısını istiyor. Dairenin alanı neydi arkadaşlar? Pi r kare. Yarısını ya da merkez açı 180 derece olarak bulduk. 180 derece bölü 360 olarak yazarsak 18 pi şeklinde buluruz. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar 10. sorumuza devam edelim. O merkezli daireler arasındaki taralı alan 25 pi olduğuna göre AB kaçtır diyor. Arkadaşlar daire dilimi dairelerin arasında kalan tekerleğin alanı neydi? Yarıçaplarının farkının arkadaşlar pi ile çarpılmış haliydi. Yani bize burası kaç verilmiş? 25 pi. Şimdi o zaman ben burada hemen yarıçaplarını gösterirsem bakın büyüğün yarıçapına büyük harfle gösterdim gençler. Yani buraya büyük R diyelim. Diğerinin yarıçapını da şuradan T ile birleştirirsem daha güzel olur. Çünkü hem 90 dereceyi göstermiş oluruz. Bakın şunu da küçük R dedim. Burasına da X diyelim. O zaman burada zaten Pisagor bağıntısından x kare artı r kare eşittir büyük R kare. X kare eşittir r kare eksi küçük r kare. Buradan büyük r kare eksi küçük r karenin 25 olduğunu biliyorum. O zaman x kare 25 ise x buradan kaç çıkıyor? 5. Şimdi burası büyük daire için düşünün arkadaşlar. Merkezden kirişe dik inilmiş iki parçaya bölecek. O zaman AB x'in iki katı yani kaç diyeceğiz? 10 deriz. Arkadaşlarım 11. sorudayız. Şu anda bir daire ve bir kare verilmiş. Sarı renkli bölgenin alanı 15 olarak verilmiş. Şimdi sarı bölgenin dikkat ederseniz merkez açısı kaç derece gençler? 270 derece. Niye? Çünkü karenin burası 90 olduğu için 270 derece diyoruz. Şimdi o zaman ne yapıyorduk? Pi r kare çarpı 270 bölü 360 yapıyorduk. Çünkü daire diliminin merkez açısı bölü 360'da biz de daire diliminin alanı buluyorduk. Burasını kaç vermiş bize gençler? 15 bölü 2 olarak vermiş. Şimdi burada sadeleştirmelerimizi yapalım. 90'a böldük. 3 bölü 4 arkadaşlar. 3 bölü 4 sadeleştirmemize devam edelim. Burası 2. Bunu da giderse 5. O zaman pi r kare eşittir kaç oldu gençler? Pi r kare eşittir 10 bulduysak o zaman r kare buradan ne olacak gençler? 10 bölü pi diyebiliriz. Şimdi burada dikkat edin, karenin bir kenarı r olduğu için bizim mavi bölgenin alanı r kare olacak. Biz r kareyi ne bulmuştuk? 10 bölü pi. O zaman cevabımız 10 bölü pi olacak.
12. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi 12. sorumuzda iki tane yarım daire var gençler. Bu yarım dairelerin aslında alanları farkı bize boyalı bölgeyi verir. Boyalı bölgede bize kaç verilmiş? 16 pi. O zaman biz ilk önce bunların alanlarını bulabilmek için yarıçaplarını bulmaya çalışalım. Şimdi DC beyaz bölgeli yarım dairenin merkezi olarak şurada alırsak arkadaşlar, DC çap olduğu için merkez çevre açı çapı gördüğü zaman kaç dereceydi? 90 derece. Burada DC ile AB paralel. DC ile AB'nin paralel olması neyi gösteriyor gençler? Paralellerin arasındaki biliyorsunuz daire dilimlerinin açı ölçüleri eşit. O zaman buralarda ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Bu eşitliği gördüğüm zaman zaten 90 ise buralara kaçar derece kalacak? 45 derece kalacak. Şimdi biz burada O'dan bu merkezi birleştirdiğimiz zaman gençler burası da tabii ki 90 derece olacak. Çünkü 45, 90. Burayı da 45 olarak alabiliriz. Çünkü yarıçap, yarıçap. O zaman burası da ne oldu? R kök 2. Şimdi burada şunu görüyoruz. Beyaz yani DC çaplı yarım çemberin yarıçapını R, O merkezli dairenin yarıçapını R kök 2 bulduk. O zaman R kök 2'den başlayalım büyük olandan. Neydi? Pi R kare. Arkadaşlar yarısı olduğu için 2'ye bölüyoruz. Eksi DC çaplı, yani burada arkadaşlar O1 desek O1 merkezi yarım dairenin alanı bulacağız. O da nedir? Pi R kare yarım daire olduğu için bölü 2 eşittir. Bunun kaç olduğunu vermiş bize? 16 pi olduğunu vermiş. Şimdi burada alanı karesini aldığımız zaman 2 pi r kare olur arkadaşlar. Burada da pi r kare çıkarttığımız zaman bir tane pi r kare bölü 2 eşittir 16 pi oldu. Pi'leri gönderirsek gençler R karenin buradan kaç çıktığını görürüz. 32 çıktığını görürüz. Şimdi bize nereyi soruyor? AB uzunluğunu soruyor. Şimdi AB uzunluğu nedir gençler? Şimdi R'yi yazalım buraya biz. R eşittir o zaman buradan ne çıkar? Karekökünü alırsak 16 çarpı 2'den 4 kök 2 diyebiliriz. Şimdi biz burayı R kök 2 bulmuştuk. Şimdi R neydi? 4 kök 2 olarak bulduk. Kök 2 ile çarptığımız zaman yarı çapımız buradan 8 çıkar. 8 de burası. O zaman toplamda 16 olur. Arkadaşlar 13. soruyla devam edelim. BC uzunluğu 10 verilmiş. Buna göre taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Buranın merkezini düşündüğümüz zaman yarıçap olarak A diyelim. O zaman burası da ne oldu? A. Buranın yarıçapını da yine B diyelim. Burası da ne oldu? B. Şimdi buradaki dik üçgenden 2A'nın karesi artı 2B'nin karesi eşittir onun karesi. Oradan gidelim. O zaman 4A kare artı 4B kare eşittir 100 yapacak. Buradan A kare ile B karenin toplamı kaç çıkacak? 25 çıkacak. Şimdi bu daire dilimini, daire dilimi tabii ki daire dilimi ama yarım daire diyelim.
Pi r kare bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Burayı da yine pi r kare bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Bu ikisinin toplamını istiyor. Pi b kare bölü 2 artı pi a kare bölü 2. Pi bölü 2 parantezine aldığımız zaman gençler burada b kare artı a kare kalır. B kare ile a karenin toplamını kaç bulmuştuk biz? 25. O zaman 25 pi bölü 2 diyebiliriz. Evet, 14. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada kare verilmiş taralı bir bölge var. Karenin hemen bir köşegenini arkadaşlar şöyle çizersek hem yarıçap olacak hem de karede neydi arkadaşlar? Köşegen açıortaydı. Yani burası 45 derece olacak. Şimdi burada dikkat edin. O, B, D daire diliminin alanından şu üçgenin alanı çıkartırsam geriye taralı alan kalacak. O zaman ilk önce 75, 45 daha 120 derece yapıyor. 120 derecelik yerin alanını bulalım ama ilk önce yarıçapı bulmamız lazım. Şimdi karenin bir kenarı 6 ise bizim şuradaki köşegen 6 kök 2, bu da zaten bizim dairemizin yarıçapı oluyor. O zaman pi r kare çarpı 120 derecelik olduğu için daire dilimimiz 120 bölü 360 olarak yazabiliriz. Buradan 1'e 3 şeklinde sadeleştirirsek burası kaç yapar arkadaşlar? 32. O zaman 32 pi bölü 3 diyebiliriz. Pardon, çok özür dilerim. 36 72 yapıyor arkadaşlar. Şurayı hemen 72 yazalım. 72 pi bölü 3, o da 24 pi yapıyor. Şimdi 24 pi'den biz şu üçgenin alanını çıkartacağız. Yani şu üçgenin alanını çıkartacağız. 6 kere 6 36, yarısı 18. Demek ki 18 ise şurası da 18. O zaman biz 24 pi'den, yani 120 derecelik merkez açısı 120 derece olan daire diliminin alanından şuradaki üçgenin alanı olan 18'i çıkartırsak bize taralı alan kalır. Evet arkadaşlar, 15. sorumuza devam edelim. Şimdi şekilde O merkezi bir daire AB çaplı yarım daire verilmiş. AT'nin 2 olduğu, BT'nin 8 olduğu, O merkezi dairenin alanını sormuş. Dolayısıyla biz O merkezli dairenin yarıçapını bulmamız lazım. Şimdi şuradan arkadaşlar yarım dairede köşeleri, yani çapı gören çevre açı yaparsak neydi çapı gören çevre açı? 90 dereceydi. O zaman burası 90 derece olur. Şimdi O merkezli çemberden AB teğetine bir uzantı çizersek arkadaşlar bu uzantının da dik olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Hatta bu dikimiz şöyle belirtelim. Ve O merkezi burası yarıçap oldu. Arkadaşlar dikten dik inince Öklit kuralımızı uyguluyoruz. Neydi? Yüksekliğin karesi h kare eşittir K çarpı P şeklinde yapıyorduk. 2 çarpı 8. R buradan kaç çıkıyor? 4 çıkıyor. Şimdi eğer yarıçapımız 4 ise alan neydi? Pi R kare, yani 16 pi olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, 16. sorumuzu çözmeye devam edelim.
Şimdi burada gençler bölge var ama bölgeyi tam tanımlayamıyoruz. Tanımlamak için bir şeyler çizmemizde fayda var. Şurada bakın şu karenin köşesinden uzatmış. Bunun devamını biz kendimiz getirebiliriz. Şöyle getirdiğimiz zaman evet, şimdi burada birazcık daha bilindik şekiller çıkartabiliriz. Bakın şu şekile gördüğümüz zaman daha önce buna benzer alanlar hesaplamıştık. Peki bunu hesaplamak için ne yapacağız gençler? Hemen bakın şurada bir çeyrek daire oluşturursak bu çeyrek dairede ne yapıyoruz gençler? Bu çeyrek dairenin alanını bulduğumuz zaman şu üçgenin alanını çıkarttığımız zaman şu bölgenin alanı kalıyor. Bu bölgenin alanına S dersek S'yi hesaplamak isteyeceğiz. Peki birim kare dediği için arkadaşlar bir birim. O zaman bizim çeyrek dairemizin yarıçapı kaç olacak? 2. O zaman pi r kare bölü 4 çeyrek daire diyoruz arkadaşlar. Artık buna pi olduğunu söyleriz. Pi'den peki neyi çıkartacağız? Şuradaki üçgenin alanı. İkizkenar dik üçgen 2, 2. O zaman arkadaşlar oranın alanı ne olur? Dik kenarların çarpımının yarısından 2 olur. O zaman bizim S alanımız pi'den 2 çıkartarak bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu hallettikten sonra şimdi şuradaki bölgeye bakmaya çalışalım. Yani şu bölgenin alanı, çünkü bu bölge kaldı. Bunu da şuradaki O1 merkezden gidersek herhalde işimizi kolaylaştırabiliriz. Yine orada bir çeyrek daire oluşturalım arkadaşlarım. Bakın şurada çeyrek daire oluşturdum. Bu çeyrek dairenin birazcık daha şu kısmı kalınlaştırırsam, bakın şu üçgenin alanından, yani şuradaki üçgenin alanından çeyrek dairenin alanı çıkartırsam şu bölgenin alanı kalmış olur. Hatta o bölgeye de biz A diyelim arkadaşlarım. Şimdi çeyrek daire buralar bir birim olduğu için 1, 1, 1 olarak 3. Yani pi r kareden kaç yaptı? 9 pi. Çeyrek daire olduğu için arkadaşlar 9 pi bölü 4 diyebiliriz. Şimdi şu üçgenin alanını bulursak bu üçgenin alanında yine dik kenarlarımız 3'e 3. O zaman oranın alanı da 3 çarpı 3 bölü 2'den kaç çıktı? 9 bölü 2. Şimdi A dediğimiz alan nedir arkadaşlarım? Çeyrek dairenin alanından üçgenin alanını çıkartarak bulacağımız değerdir. A burada, S burada. O zaman ikisinin toplamını istiyor. S'yi de yazalım. Pi eksi 2 ile arkadaşlar. O zaman bu ikisinin toplamı A artı S eşittir. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Pi ile burayı toplarsak 4 pi bölü 4'ten 13 pi bölü 4. Buradan da arkadaşlar eksi 2 ile toplarsak eksi 4 bölü 2 eksi 13 bölü 2 diyebiliriz. Şıklarımızda payda eşitleme yapılmış galiba arkadaşlar. O zaman payda eşitlenirse A şıkkının çıkacağı görülür.